Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bugün ne? Bak, oynadığım en zor E S videosundan birisi olacak bu, bakın. Şu işte lambayı kapatacağım, bunu açacağım. Bir de ben bu videoyu yapmıştım ama daha zorunu kabusu alacağım E S'de yani. Çok korkunç olacak. Bir de çifte bela yani. Oynadığım en zor E S videosu. Şimdi şey şimdi Şimdi şu lambayı kapatayım. Şuna, evet arkadaşlar şunu açacağım. Şimdi şunu kapatayım. Evet. Şimdi arkadaşlar kayıda geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Yani oynadığım en zor E S'lerden. Bak. Şuraya kalite. Şöyle döndür. He döndür. Baba baba zifiri karanlık. Bak şu lambayı kapatırsam var ya bak. Ananı acı. Bak. Baba bu şuraya bak. Orada bir cam var orada. Orada bir cam var var ya, orada bana bir ucu batsa şu an oynadığım en zor ellerden bir tanesi. Şimdi başlayalım. Bak bir de kabusu alacağım yani oynadığım en zor E S. Bak hem çok zifiri karanlık. Bu videoyu yapmıştım. Karanlık E S oynuyorum işte. Bu sefer daha da zor kabus ve çift, bak kabus çifte bela yani daha da korkacağız yani oynadığım en zor E S videosu. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Artık E S oynamayacağım yani. Nasıl oynamayacağım derseniz şöyle bir şey, E S iki çıkmış. Yani Evren Kuri'den gördüm. E S iki değil, oyunun ismi Soul E S. Ama ben ona E S iki diyeceğim Evren Kuri gibi. Yani çünkü bizim bizim keyfimiz öyle istiyor. Hem Soul, işte Soul E S oyunun ismi. Bol küfürlü video. Bol küfürlü video yayında. E S iki çıktı işte. Ya E S iki çıkmadı gördüm. Bir de burada az harita var. Burada az öcü var ama orada bir sürü öcü var. Bir sürü harita var. Yani artık onu oynayacağım. Ve yarın o video kanalımda yarın çekeceğim o videoyu. Çok aşırı çok şey var yani artık bu oyunu çekmeyeceğim. E S iki çekeceğim. Hem elli tane harita var, yüz tane öcü var yani. Bir de çok değişik öcüler. Böyle kuru kafa var bir tane, ondan çok korkuyorum ben. Hatta bu videonun sonunda size göstersem mi diye düşünüyorum şu an. <laughs> İçeri giriyordu. Neyse arkadaşlar, videonun sonunda size göstereceğim o E S ikiyi. Ta tanıtım işte. Abi. Arkamda. Ya koşum yok ya. Çıksa nana yiyecek. Abi. Abi. Arkamdan bir yerden fırlamasın değil mi? Bir de şu organ. Oradan bana bir öcü baksa var ya. Dur. A dur, şunun ışığını kısayım, nasıl oluyor? Dur. Daha da kıssam. Aç aç. <laughs> Şuraya bak. Abi çok korkunç oraya. Çok pis ışık vuruyor. Ya nasıl ayarlayacağım bu lambayı? E, uf, çok pis. Bir de saat şu an gece yirmi buçuk, sekiz buçuk. Abi korkuyorum ya. Oynadığım en zor E S. O E S ama E S iki normal E S'ten daha güzel. Çünkü normal E S'e güncelleme getirmiyorlar Emirhan Kure gibi. Ondan sonra Emirhan Kure diyor ki oyun yapımcılara, sizin ta işte anladınız, küfür ediyor işte. E S ikiden daha da çok gücü var ve daha da çok harita var. Zaten Emirhan Kure'nin yan kanalında dedi bir tane E S videosu çektin bir. Dedi ki artık bu E S'i çekmeyeceğim, E S iki çekeceğim. Onda da çok öcü harita var dedi. Yani artık o da onu çekecek. Ben de onu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü normal E S'te yani o daha iyi yani. Üst kata çıktı. İkisi de üst kata. Allah çarpsın, ikisi üst kata. <coughs> Düşünsene kabusla bitiriyormuşuz. Kendimi tokatlarım. Şurada var ya beş bin like. Hah. <coughs> E, başlarım sana telefonu. Bana ne yapıyorum ben? Ya koş dol ya. İçeri giriyordu. Bu niye yavaş geliyor? Chris çok hızlı geliyordu. Bir şey değil mi? Böyle korku şekli dünyada görünmedi. Abi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da e, oynadığım bak. Şaka yapmıyorum. Oynadığım en korkunç E S videosu. Korktuğum E S videosu ve lan. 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 Lan dur dur. La dur. La lamba kendi ışığı söndürüyor lan. Lan. Lamba. Alo he lamba. A. Oğlum ampulüne mi bir şey oldu? Bak bak bak. Lan. Kapanıyor. Oğlum ne oldu bu lambaya? Çok çok ısındı diye mi acaba? Çok lan. Lan ee. Neyse lambayı açayım artık çünkü şey oldu. Oh be. Ölüyordum korkudan, şunu da kapat anasını. Şey yok. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yapacaksınız, bay bay.